Hoş geldiniz. Max'te poligon modellemeden başka kullanılan modelleme şekli çizgi modellemedir. Yani çizgilerle modelleme de yapabiliyoruz. Çizgi modelleme yapmak için, için önce çizgileri tanımamız gerekiyor. Ee, şu idare panelinde geometrik objelerden başka hemen onun yanında shapes'ler var. Çizgileri e, çizmek için shapes'lere gidiyoruz. Shapes'lere tıkladım. Hemen buradan çizgi tipleri çıktı. En başta line var. Line seçince Max'e çizgi çizmek istiyorum demiş oluyoruz. Line seçtik ancak yapacağımız çizgiye göre buradan bakın initial tip ve drag tip var. Eğer ikisi de corner corner'sa, hem initial tip hem de drag tip corner corner'sa çizeceğimiz çizgi üstten yapıyorum. Bakın sol tık, parmağımı kaldıra kaldıra sol tık, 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 sağ tıklarsak daha fazla çizgi yapmak istemiyoruz demektir. Bakın sol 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 tıkladım. Bu açık bir çizgi. Köşeli köşeli yaptı. Neden? Çünkü corner corner aktif. Bazen yumuşak köşeli çizgi de yapmak ihtimaliniz var. O zaman smooth smooth işaret ederiz. Hem initial tip hem de drag tip smooth smooth'sa bu yaptığım çizgi tekrar yapmak istiyorum. Bakın yumuşak köşeli yapar. Yumuşak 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 sol tık sol tık sol tık sol tık sol tık sağ tıkladım. Demek ki Max'te çizeceğimiz çizgiler ya böyle keskin kenarlı olabilir ya da yumuşak kenarlı olabilir. Buradan yaptığımız e, seçime bağlı. Corner corner dersek keskin kenarlı, smooth smooth dersek yumuşak kenarlı çizgi çizmiş oluruz. Başka çizgi tipi var mı Max'te? Bakın burada line'ın hemen yanında rectangle var. Seçtim. Üst pencereden yapıyorum. Soldan sağa çektim. Dikdörtgen ya da e, kare şeklinde bir kapalı çizgi yapar. Burada iki tane de parametresi var. Length ve width ayarlarıyla oynarsak e, buradan boyutlarını değiştirebiliyoruz. E, üçüncü bir parametresi rectangle'ın corner radius. Arttırırsak köşelerini fillet yapıyor. Bakın böyle yumuşatıyor, yuvarlıyor. Rectangle. Kapalı bir çizgi sildim. Hemen onun altında elips var. Elips şeklinde kapalı bir çizgi yapar. İki tane de parametresi var. Length ve width. Bunlarla oynarsak daha geniş ya da daha şişman bir elips yapabiliyoruz. Bunu da sildim. Circle var. Seçtim circle'ı. Üst pencereden yapıyorum tekrardan. Çember demek Türkçesi. Çember şeklinde kapalı bir çizgi yapar. Bir tane parametresi var, o da radius yarıçap demek. Daha geniş çaplı, yarıçaplı bir circle yapabilirsiniz. Hemen onun altında arc var. Yay demek Türkçesi. Arc'ı seçtim. Yay yapmak için üst pencereden sol tıklıyorum. Parmağımı kaldırmadan bakın buraya kadar çektim. Şimdi kaldırdım parmağımı. Mouse'u çizginin ortasına doğru getirip itekliyorum ileri doğru. Yay şeklinde açık bir çizgi yapar. Parametresi de bakın burada radius yazıyor. Daha geniş bir yay. Ve from ve to'daki bu iki tane parametreyle oynarsak bakın böyle o yayın uzunluğunu artırıp azaltabiliyoruz. Açık bir çizgidir. Ama şurada pie slice diye bir parametre var. Pie yuvarlak pastalara deniyor. Slice de dilim demek. İşaret edersek böyle pasta ya da kek dilimi gibi bir şekil ortaya çıkartıyor. Pek böyle kullanılmaz ama yine de aklımızın bir tarafında tutalım. Şu anda yay açık bir çizgi haline geldi. Pie slice'ın işaretini koyduğumuz için. İşareti kaldırsak tekrar Pie, pardon, pie slice işaretlediğimiz için kapalı bir çizgi haline geldi. Pie slice'ın tekrar işaretini koyarsak, tekrar kaldırırsak açık bir çizgi olur. Yani normalde açık bir çizgidir. Arc. Donut var. Seçtim donut'ı. Üst pencereden soldan sağa çektim. Kaldırdım parmağımı, tekliyorum ileriye doğru. İkinci bir çember daha yaptım. Bitirmek için bir daha sol tıkladım. İki, iki tane çember yapar. Buna donut diyorlar. İki tane de parametresi var burada. Birinci parametre radius. Dıştaki çemberi daha boyutlandırır. İkinci radius içteki çemberi daha boyutlandırır. Kapalı bir çizgi donut. Sildim. N-gon var. N-gon. Üstten tekrardan yapıyorum. Bak, bakın bunu böyle. Soldan sağa çektim. N-gon siz kaç köşeli olmasını isterseniz o kadar köşeli kapalı bir çizgi yapar. İlk yaptığımızda altı köşelidir. Neden? Çünkü burada size altı yazıyor. Azaltırsak e, kenar sayısını, size kenar demek, en az üç kenarlı üçgen olur. Arttırırsanız da yüz kenarlı olabilir. Bakın N-gon üç kenarlı ve yüz kenarlı arasında <clears throat> böyle geçiş yapıyor. yüz kenarlı pek kullanılmaz. Ee, birkaç kenarlıyken kullanılır. Daha çok bakın böyle birkaç kenarlıyken bunu size tekrar beş yaptım. O zaman çalışan bir parametre daha var. Corner radius arttırırsam köşenin bir de yuvarlama yeteneği var. Bakın böyle. Corner radius arttırınca n-gon biz kaç köşeli istersek o kadar köşeli kapalı bir çizgi yapar. Bu e, çizgi tiplerini ben ne kadar anlatırsam anlatayım siz e, yapıp incelemeniz gerekiyor. N-gon'u da sildim. Star var. Yıldız demek Türkçesi. Soldan sağa çektim. Kaldırdım parmağımı, tekledim ileri. Bir daha bitirmek için sol tıkladım. Yıldız yapar adı üzerinde. Öncelikle altı köşeli yıldız yapar. Point sayısı altı olduğu için bakın burada. Azaltırsam en az üç köşeli olur. Artırırsam da en çok böyle yüz köşeli olabilir. yüz köşeli yıldız. Tabii ki böyle kullanılmaz. Böyle birkaç köşeliyken kullanılabilir. Ee, iki tane radius parametresi var. Birinci radius arttırsam dıştaki sivri kolları daha uzun yapar. İkinci radius'u arttırırsam içteki sivri kollarla oynuyor. Bakın daha kısa ya da daha uzun içteki sivri kolları yapıyor. E, distortion parametresi pek işe yaramaz. Şimdiye kadar işe yaradığını görmedim. Onu yok ettim. E, iki tane de flat radius parametresi var. Birinci flat radius'u arttırırsak dıştaki sivri kolların uçlarını bakın daha böyle yumuşak yapıyor. İkinci flat radius'u arttırırsak içteki sivri kolların uçlarını yumuşatabiliyor. Böyle. Yıldız böyle bir çizgi, kapalı çizgi. Text var. Seçtim text'i. Yazı yazmamıza yarar. Nereye yazacağız istediğimiz yazıyı text seçtikten sonra bakın burada text diye bir bölüm var. Text'in parametresindeki text bölümüne istediğimizi seçiyoruz böyle max text yazan yerdeki yazıyı seçtim, sildim. Ne istersek onu oraya yazabiliriz. Bakın böyle. Böyle yazdım. Üst pencere, bu, yani ön, bu sefer ön pencereden sol tıkladım. Tıkladım. Sahneye koydum yazdığım yazıyı. Buradan parametrelerine bakarsak Arial font değiştirebiliriz. Başka size ile oynayabiliriz. Boyutuyla oynayabiliriz. Kerning parametresi var. Harfler arasındaki boşluğu artırıp azaltır. Leading şu anda bir şey yapmaz çünkü satır yok. Satır olsaydı satırların arasındaki mesafeyi artırıp azaltacaktı. Bunu da sildim. Helix var.
Diğer ikisine bakmayacağız. Helix. Öncelikle üstten yapıyorum. Bakın böyle soldan sağa çektim. Kaldırdım parmağımı, şu anda gözüme ön pencerede itekledim ileriye. Böyle yukarıdan aşağı sarkmış bir ipe benzeyen e, açık bir çizgi. E, öncelikle de, e, demin de dediğim gibi bir şeye benzemez ilk başta ama şurada parametresine bakarsak turns diye bakın burada bir parametre var. Bir e, diye bir rakam var. Dönemeç demek. Bir kere dönmüş kendi eksen etrafında. Arttırsam daha çok dönüyor bakın böyle. E, yay gibi oldu. Ama yukarı doğru daralıyor diyorsanız radius bir ve radius iki parametresine bakınca neden yukarı doğru daraldığını anlayabiliriz. Radius birde bir değer var. En alttaki e, yayın çapı. Radius iki sıfır olduğu için yukarıda yay kalmamış. Bunu da arttırsam radius bir kadar yaparsam bakın artırıyorum. Sanki bildiğimiz bir yaya benzedi bu. Amortisör yayı gibi. Böyle bir çizgi şeklidir bu da. Açık bir çizgidir. Çizgiler bunlar.